Selamlar. Şimdi Karakoç kaplıcalarındayız. Karakoç kaplıcaları Seferihisar'ın biraz ilerisinde kalıyor. Gümüldür'le Seferihisar arasında kalıyor. Bozuk bir yoldan giriyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz işte. Göstereceğim şimdi. Hemen şurada kaplıcaların gelen suyu. Burada bu şekilde. Yukarıdan doğal kaynaktan akıyor. Yer böyle kaynıyor. Kaynak te yukarıya kadar gidiyor. Birazdan oraya da gideceğim. Buradan aşağıya gidiyor böyle. Aşağıdan böyle orada kaplıcanın şeyi var. Kapalı bir alan var. Bayan erkek ayrı. Oraya doğru. Orada da giriyorlar işte. Yukarıya doğru gidince oradan da bakalım devam edeceğiz. Şöyle buraları falan hep yapmışlar işte. Yanmış her yer. İki dağ arası tarzı bir yerde kalıyor zaten. Biraz açık vadi gibi. Şimdi kaynağın geldiği yer şu taraf. Sanırım yukarıdan geliyor. Şuradan ince ince akıyor zaten. Şuraya mesela ayağımızı soktuğumuz zaman ılık. Çok sıcak değil. Hafif ılık. Ama şuradan gidince de şöyle göstereyim. Böyle zaten koskocaman bir vadi gibi bir yer. Benim bu şey açık mı acaba? Neyse. Koskocaman şöyle vadi gibi. Buraları da zaten yangınlardan yanmış hep. Hep yakmışlar burayı. Yalnız şöyle şöyle yerler var ama bunun olayı nedir anlamadım.
Abi sen de bir sikimden anlamadın.
Bataklık gibi. Burası da hatta böyle tuzlanmış gibi olmuş böyle. Kireç muhtemelen bunlar. Şöyle buradan yukarıya doğru gidiyor ama nereye gidiyor işte. Şuralardan geçsek ama tabii kim bilir nerede. Oraya çok uzağa gitmeye bence gerek yok. Zaten esas yeri aşağıda. O kadınların erkeklerin ayrı olduğu yer. Aşağıda koymuşlar oraya. Orada gireceğiz ama orada birazcık kalabalık var tabii şimdi. Kalabalık biraz azaldıktan sonra muhtemelen gireriz diye düşünüyorum. Şöyle. Muhtemelen kireçli su. Renk değişikliği olmuş. Şöyle gidiyor zaten. Çekil pıtır diye çekil. Şurada.
Tadı var mı? Dur o tuz at.
Böyle içeriden çıkıyor. Şuradan kaynamaya devam ediyor işte. Muhtemelen bataklık gibi şuralar ama kaynayan su böyle aşağı doğru akıyor. İnsanların o yıkandığı yere doğru geliyor. Buradan yukarıdan az önceki geldiğimiz yer zaten. Şöyle şu şekilde. Burası zaten ücretsiz, gelen girebiliyor direkt. Hiç para vermeden arabalarını koyup insanlar gelip girebiliyorlar. Ama buraları da yakmışlar. Buralarda şimdi ağaç bitene kadar bayağı uzun yıllar geçmesi lazım. Burayı kötü etmişler işte. Evet, şimdi size çok güzel bir yer göstereceğim. Yanımda Çınar var. Çınar selam.
Selamünaleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm.
Kanka buraya geldik, keçi gibi tırmandık. Burası normalde yukarıda kalıyor. Şimdi size etrafı göstereceğiz. Hem çok güzel şeyler var hem de çok acıklı kötü şeyler var. Ormanı yaktıkları için tabii her yer yanmış olduğu için ağaçların köklerine kadar yanmış. Yani bir sürü börtü böcek, sineğinden tut yılanına kadar, yılanından kurduna kadar her şey yanmıştır burada. Belki yukarıda daha fazla şeyler vardır ama yukarıya çıkmayı pek düşünmüyoruz. Yani belki yılan mılan denk gelir. Kötü olmasın, durduk yere iş almayalım. Etrafı gösterelim. Şimdi şurada tam karşı tarafta arada yukarıda hafiften böyle kamerayı çevirirsem götürürüm oraya da. Bir mağara gibi bir yer var. Şimdi size göstereyim şurayı. Bakın mesela ağacın kökleri yanmış. Her yer burada simsiyah. Normalde yanmamış olsaydı şu karşı taraftaki gibi olabilirdi. Şu karşı taraftaki gibi olsaydı daha fazla fotosentez yapardı. İnsanların gölgelenip serinlemesi için yer oluşturabilirdi. Yerler zaten ona keza. Her yer böyle kül içinde. Ağaçlar maaşlar her yer yanmış. Size demiş olduğumuz <laughs> mağarada şurası ama bir tık tırsıntı var içeride.
Gel.
Sıkıntı yaşamayalım sonra. Şöyle. Sen bir git bak bakayım. Mağara değil orası ya. Oyuk. Yukarıda ne var? Gidiyor mu da? Orada bitiyor herhalde değil mi? Gidiyor mu da? Oha. Çıkalım mı? Çıkalım ama nereye gideceğiz? Ha, bu demiş olduğumuz yer mağara değilmiş. Biz de mağara zannediyorduk. Oğlum keçi gibi tırmanıyoruz. Bunun bir de inişi var. Ayağımız kaymasın. Belki insanlar <laughs> yapmıştır.
Hayvan kemikleri.
Aa, harbi mi diyorum, plastik mi o?
Kemik.
Bir bak bakalım, kemik mi plastik mi? Çıkar elinle al. Çıkmaz mı? Oğlum annem öyle bağırmaz. Oğlum plastik işte.
Kemik.
Yanmış. Oğlum biz şaka maka en tepeye çıktık herhalde. Bakın burada bir şeyler yanmış. Mika mıdır artık nedir? Element. Aslında burayı çitlerle etrafını sermişler. Ama aman dikkat et.
Gel oradan gidiş var.
Şurada delik var. Muhtemelen börtü böcek, yılan, gelincik deliği falan olabilir. Bilmiyorum tam. Şu yukarıda.
Zenci var saldırır mı?
Şurası da şu aşağıki tarafta. Nereye göstereyim? Şu bizim tenteli arabayı görüyorsanız orası da bizim geldiğimiz yer. Ne kadar yüksekliğe çıktık yani. Aslında buraya giriş çok kolay. Bunları yakmaları çok kolay ama kendi vatanına hainlik yapan insanlar yakar anca bunları. Yani normalde gelip fotoğraf çekip ne bileyim eğlenmesini bilen, adam akıllı gelen, yiyen içen gidene kimse bir şey demiyor zaten ama onun haricinde böyle şerefsizlik yapmak isteyenlere böyle her yeri yakıyorlar işte, insanlara, börtü böceğe her yere zarar veriyorlar. Doğal güzelliklere. Şu göstermiş olduğumuz aralık var ya, o aralıktan geliyor doğal sular. Şu orman gibi olan yerden geliyor, akıyor. Şu aşağıda mesela dere gibi olan yer var. Bazı yerlerde böyle volkanik olaydan dolayı mı tam bilmiyorum ama fokurdayarak sular çıkıyor. Sular da zaten direkt bir kısmı aşağı doğru gidiyor. Bir kısmı da şu iki tane kulübe gibi yer var. Hatta yakınlaştırayım tekrardan. Şu parmağımın ucuyla gösterdiğim yer ön taraf kadınların kısmı, arka tarafta erkeklerin durduğu yer.
Kamera bu arada çok güzel yakınlaştırdı. Biraz netlik bozuldu ister istemez ama güzel gösterdi. Yani bu şekilde burası çok güzel. Normalde önceden ücret almışlar buradan bir ara. Eskiden. Ücret almışlar, bakmışlar ki sular kesilmiş. Yani Allah tarafından mı bilmiyorum hadi neden olduğunu ama sular kesilmiş. Sonra tekrardan serbest bırakınca burayı ücret almadan girişleri engellemedikleri zaman da sular tekrardan devam etmeye başlamış. Öyle bir söylenti var. Yani burası daha öncesinden şöyle söyleyeyim. Kral kızına cilt hastası olduğu için böyle bir yer yaptırmış. Kireç tarzı bir şeyden içerisine. Oyup oyup da yapmışlar burayı. İçerideki su kükürtlü su. Kükürtlü su da insanların cildine, cilt hastalığına, bağırsak, mide, sindirim sistemine çok iyi gelen bir su olarak söyleniyor. Biz de bayağı boyumuza kadar girdik. Havuz kadar zaten böyle küçük bir yer gibi ama böyle sauna gibi, jacuzzi gibi bir şey düşünebilirsiniz içerisinde. Bazı zamanlarda çok sıcak oluyormuş. Bazı zamanlarda çok ılık, yani çok sıcak değil de ılık oluyormuş. Şu aşağıdaki gösterdiğim yer mesela çok sıcak. Fokurdayan yerler var. Ayağını soksan insanı yakıyor o derece. Ama bizim girdiğimiz yer nispeten ılıktı. Herhangi bir problem yaşamadık. Oradaki su da bazen çok sıcak olabiliyormuş ama yani çok da girilmeyecek şekilde değil. Girince hani diyorsun ya girince alışıyorsun, o tarz bir şey olabiliyor yani. Evet, şimdi de daha adam akıllı bir yol bulduğumuz için hem araba yolu hem yürüme yolu olarak şöyle görünüyor. Güneş batmaya hafif başlıyor. Daha doğrusu batmıyor, daha var da batmasına. Neyse <laughs> fazla şey yapmadan, boş yapmadan şuralardan bildiğiniz dağ. Normalde orada full böyle ağaç, yeşillik, arazi, orman arazisi olması gerekirken ülkesini sevmeyen, vatanına hainlik eden şerefsizlerden dolayı buralar yakılmış. Burası böyle hep yanmış böyle. Hani bir ara çok büyük orman yangınları oluyordu. Geçen hatta şöyle göstereyim etrafı. Tahribatın ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Yani şu karşıdaki araziye bakın. Karşıdaki araziye bakın ve şimdi de buraya bakın. Yani çok fazla şey yapmadan, kelimeye de gerek kalmadan anlayacaksınız zaten ne olduğunu. Yani onun haricinde geçen sene Özdilek'te çalışırken yazın hem sıcak hem bir yerden karşı tarafta Bayraklı'yı yakmışlardı. Öyle bir duman, kül, is, koku her şey geliyor ki. Yani düşünün siz orada yaşayan insanların, daha yakınlarda olan insanların nedenle rahatsız olduğunu ve evlerinin yanına kadar geldi. Hatta geçen sene tekrardan aynı şekilde Gaziemir Beyaz Evler tarafındaki üst kısmı yakmışlardı. Buca Kaynaklar tarafını yakmışlardı. <clears throat> Bazı kişiler dedi hani doğal yani mangal yangını ya da ne bileyim kül insanlar söndürüp gitmeden dolayı bir ihtimalle benim de öyle gibime geliyor. Ama yüksek, en fazla daha yüksek ihtimalle de bilerek yakılıp yakıldıktan sonra şerefsizlik yapıp kaçıp gitmelerinden dolayı da Yangınlar çıkıyor olabilir diye düşünüyorum. Aslında şöyle güzellikleri yakmasa insanlar. Bak şimdi her yer açık. Herkese açık şekilde. İsteyen istediği şekilde gelir, yürür. Doğa yürüyüşü yaparsın burada mesela. Doğa yürüyüşü yaparsın ekip olarak. Şurada yollarda ne bileyim offroad aracı gibi bir şey varsa, böyle jip tarzı araban varsa gidersin bir yerde oturursun. Her türlü iş yapılır yani. Şurada bizim arabalar burada mesela en aşağıda. Şimdi burası daha adam akıllı yol olduğu için buradan inelim diye düşünüyorum. Görüyorsunuz bak bu şekilde. Böyle. Karşı taraf herhalde ya Seferihisar Denizi ya Gümüldür Denizi ama karşı tarafta da deniz var, orada yazlıklar falan var. Aslında çok konum olarak da güzel bir yerde. Atıyorum mesela buraya geldin, yaz ayındasın, çok sıcak. Atıyorum suya girdin, kış yaz ayında olmana rağmen biraz rahatlayayım, vücudun rahatlasın diye. Çık buradan git denize. En yakın araban varsa denize gidebilirsin yani. Gidip yüzüp ondan sonra çekip gidebilirsin. Şimdi size aşağı tarafı tekrar göstereceğim. Ondan sonra aşağı ineceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Yavaştan bir kere daha gireriz. Ondan sonra muhtemelen gideriz diye düşünüyorum. Arabası olan insanlar var. Onun haricinde şu şekilde de ne fokurdayan yerler. Normalde dışarıdan göründüğünde dere gibi. Dümdüz dere hani. Akıyor, bataklık tarzı bir şey diye düşünebilirsiniz ama dumanlar falan çıkıyor. Yakınlaştığımızda gene çekerim muhtemelen. Baya baya kaynıyor yani. Şuralardan bir yerden geliyor. Güzel bir yer açıkçası. İnsanlar genellikle her ay boyunca geliyor. Her ay yani bir kere de olsa geliyorlarmış. Hem şifa bulmak için hem böyle vücuduna iyi geldiği için ister istemez kalp ve damar sağlığına da iyi geliyormuş muhtemelen. Damarları açıyormuş. Öyle diyor duyduk. Tam bilmiyorum, emin değilim. <clears throat> Bakalım aşağı ineceğiz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz muhtemelen. Bir kere daha içerisini çekmeyi düşünüyorum ama içerisini çekene kadar insanlar çok fazla. İnsanları da çekmek istemiyorum bir yandan. Göstereyim derken. Havuz gibi bir şey yapılmış. Havuz da kireçten oyularak yapılmış. Kükürt mü kireçten mi ne oyularak yapılmış içerisi böyle. Farklı bir taş yani. Normal ne de mermer desem mermer değil. Beton desem beton tarzı bir şey değil. Çok farklı bir taş yani. Onu da gösterebilirsem iyi olur aslında. Şimdi bahsettiğim yer işte burası. Hem köpük hem içeriden böyle fokurdamalar oluyor. Hem böyle sıcaklık şeyini görebiliyorsunuzdur. Buhar atıyor mesela böyle. Ufak ufak buharları görebiliyorsunuzdur muhtemelen. Yani suyun kireçli olmasından da kükürtlü olmasından dolayı hem böyle yosun gibi yapmış hem de böyle rengini farklı bir hale getirmiş. Şurası mesela yosunlu. Hem biraz böyle yosunlu kokuyor. Şu an bu su kaynıyor. Çok sıcak dereceyi aştığınızı düşünün şofbenin. Şofbeni çok sıcak derecede açarsanız yıkanamazsınız zaten. Bu suya da ayağınızı, elinizi uzun süre rahatlasın diye sokamıyorsunuz. Sadece kısa süreliğine sokup çıkarabilirsiniz. Onun haricinde aha böyle geriye gidiyor zaten bu şekilde. Şunun aşağısı da var.
Aşağı tarafta bu şekilde. Şimdi burası da var. Burası da böyle öyle bir şey olmuş ki. Yukarıda hatta bakın köy evi tarzı yer var iki tane. Şurası zaten sera. Burası öyle bir yer olmuş ki volkanik bir alan gibi olmuş. Katman şeklinde duruyor. Hem rengi biraz farklı hem yosunlardan dolayı biraz farklı bir koku var. Biraz kuytuda kalıyor. Böyle buhar çıkıyor yani duman çıkıyor. Aşırı derecede girilemeyecek bir alan yani normalde. Sıcak su açıkçası bu şekilde. Buradan böyle gidiyor. Orada bir tane abimiz var. Böyle aşağı doğru gidiyor ama oraya giderken zaten biraz soğumuştur muhtemelen su. Sadece çıkış yerlerinde, bazı noktalarında çıkışları var. Çıkış yerlerinde çok yanıyor zaten.